Çocuklar masayla ilgilenin. Güney, hoş geldin. Merhaba. Ya kuzeye baktım da burada olacaktı güya ama. Ali ile buradaydılar. Çıktılar. Epey oldu. Ha. Tamam, sağ ol. Gidiyor musun? Hı? İyi akşamlar. Ne oluyor oğlum? Atla. Ne yapıyorsun sen? Lan Atla işte keçilik etme ya. Araba evinince anlatırım sana. Müthiş şeyler oldu. İş kuruyorum oğlum. Ne? Hadi canım. Ya gel gel işte gel anlatırım sana gel. Nereye gideceğiz peki? Ya gel oğlum gel Atla işte gel. Bir dükkan göstereceğim sana ya. Bugün Ali ile beraber bulduk. Tamam tamam dur araban burada. Lan <laughs> oğlum hasta mısın sen? Şişt. Gel buraya dönüşte alırsın arabanı gel. Hadi keçi <laughs> hadi. ilişkili misin? E bir narin. Ne oldu? Ne oldu yani? Bizim içmeye hakkımız yok mu? Ya Ali haber verdi. Koştum gittim. Yani baktım dükkan gerçekten çok iyi. Bir de merkezi bir yere kurulmuş ha. Yani hava parası falan dalmıyorlar. almıyorlar. Efendime söyleyeyim. Biraz da kira fazla gelmişti. Onun için de pazarlık yaptık. Yani tapı olduk anlayacağın. E çok iyi. <laughs> Tam düşeşmiş bir şey oldu ya. Sana anlatamam yani. Oğlum var ya, bir görsen yemin ediyorum dibin düşecek ya dükkana. Na böyle göbekte yani. Kartal yuvası gibi sana bakıyor. <laughs> bir dakika bir dakika. Şimdi siz ne iş yapacaksınız? Ne iş yapacağız? Şöyle söyleyeyim sana. Yani dükkana... O dükkana ne koyarsan satar. Yani icabında olsa böyle koysan satar yani. Öyle bir yerde. Böyle söyleyeyim ben sana. E, ama bizim Ali hani diyor ki yani bildiğimiz bir işi yapmamız gerekiyor. Ali işte yani. Hani biliyorsun bunun, bunun, böyle ihracatçı falan bir sürü tanıdığı var ya. Evet, evet. Ondan sonra hani bizim sen de Yemen var ya. <gülüyor> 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 yani iç giyim olacak. Efendime söyleyeyim. Ha. İşte kadın giyim olacak. Yani bunları yapacağız. Artakalan kalan malları da tezgaha koyacağız. E güzel. Yani Ali tezgaha kapamamış olacak o zaman. Merak etme oğlum, için rahat olsun. Ya var ya, Allah'a şükürler olsun ya. Yemin ediyorum, yani her işte bir hayır varmış ha. Eğer sen beni o gün arabadan aşağı indirmemiş olsaydın, bak şimdi. Lan şaka lan, şaka. Cık. Oğlum vallahi bak, doğruyu söylüyorum. Eğer sen beni o gün dürtmemiş olsaydın, ben hala koyun gibi işlerin peşinden gidiyor olacaktım yani. Ama şimdi çok hırslandım. Kuzey. Hı. Oğlum içim çok rahatladı biliyor musun? Ben biliyordum zaten sen kendi başına bir şeyler başarabileceğini. Haber lan. Allah'ın izniyle bundan sonra kimseye eyvallahımız olmayacak. Yani icabında kardeşim bile olsa... ...yani birisinden emir almak zor geliyor insana. Anladın? Mı? Evet. E ben de onu söylüyorum işte. Senin huyunu biliyorum ben. O yüzden de şirkette çalışamazsın sen. Değil mi? Evet çalışamam. Çalışamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim sana he. ha. Ha. Olum Mara, bu makara bana enteresan bir tecrübe kattı ha. Değil mi? Evet. Yani... ...kendi başıma bir şeyler yapabiliyor muymuşum? E herhalde, bizim tezgahları sen kurdun, unuttun mu? <laughs> ya demek ki yani kafayı koyunca, isteyince... ...elinden hiçbir şey kaçmıyormuş insanın. Ha. Yani. Ulan Mara, kendime güvenim geldi ya, yemin ediyorum sana ya. Bak, vallahi cesaret geldi ya. E diyorum işte yani, insan istedikten sonra... Her şeyi yapabilir. Harbi diyorsun ya. Ulan keçi. Ulan keçi göreceksin bak. Ne? Göreceksin. Ben bu işte de başarılı olacağım. Göreceksin. Bak sana bu kadar söylüyorum. Ben bunu senden daha çok istiyorum zaten. Güney. Efendim. Ne istiyorum biliyor da Güney. Önüne bak da. Tamam. Ya benim de herkes gibi düzenli bir hayatım olsun istiyorum. Yani... Yoruldum be artık abisi. Yani kavgadan, gürültüden, beladan. <laughs> Vallahi diyorum ya. Allah Allah. İnanmıyorum ya. Bunları sen mi söylüyorsun? Harbi bak bak. Sana yemin ediyorum. Buradan ciğerden konuşuyorum. Aha buradan konuşuyorum. İnan bana. Yani işimde gücümde bir adam olayım. Düzenli bir hayatım olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> ha şöyle ya. Ha şöyle. Oğlum var ya, yarın büyük gün ya. Yarın büyük gün. Allah nasip ederse yarın ben bir kontrata imzalayayım. Sen o zaman gör biraderini. İnşallah inşallah. Hadi bakalım. Aynen. Süper. Ulan keçi. Ulan keçi. Ne? <laughs> Bu sefer var ya sonunda kardeşinle gurur duyacaksın. Duyuyorum zaten. <laughs> Ver çak çak çak. <laughs> Ne oldu? O ne lan? Ne oldu? Güney. Oğlum bu ne? İnanmıyorum. Güney. Oğlum bu ne lan? Arkadaşım. Şş. Ne oldu? ne? Ölmüş. Ölmüş. Güney ölmüş. Allah kahretsin ölmüş. Allah kahretsin. Allah kahretsin ölmüş. Kapı kahretsin ölmüş. Hayır ya imkanı yok bir daha olmaz. İmkanı yok, bir daha olmaz. Bir daha mümkün değil. Böyle bir şey yapamam ben. Bir daha mümkün değil. Böyle bir şey yapamam ben. Gel. Gel buraya. Kuzey, gel. Kuzey kaçıyor. Sessiz ol. Siz, siz, siz. Kuzey kaçıyoruz. Hayır. Hayır, yakalarlar bizi. Hayır, yakalarlar. şu direksiyonun başına. Hadi. Hadi bu sefer sen de. Hadi. Hadi Güney. Hadi. Güney. Oğlum ben... Güney. Bana bak. Ben tekrar içeri Anladın mı beni? Ben tekrar dört sene yatamam. Tam her şey yeniden başlayacakken bu olmaz. Olmaz, ölürüm ben. Duydun mu beni? İmkansız Güney. Güney lütfen. Lütfen. Lütfen lan. Hadi. Şuş, şuş, şuş. Hadi. Hadi. Oğlum içkiliyim lan ben. Şu alkollüyüm ben. Vallahi yani ehliyetim yok. Ya, yanarım. Oğlum Güney, lan yanarım dedim ben sana, İnfazım da yanar. Ya, yatmadığım zamanları da üstüne koyarlar. Duydun mu beni? Bu sefer kurtulamam, ölürüm ben, ölürüm ben, Güney. Hadi, hadi, hadi. Gel. Hayır. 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 Ali biz kardeşlik lan? He? Hani sen benim için canını verirdin? He? Ben senin için yaptım. Sen de benim için yapsan ne olur? Hayır. ben mi dedim sana hiç kişi Hayır. Senin salaklığının cezasını çekmeyeceğim. Hapislerde sürmeyeceğim. Bir de senden duymak istedim. Artık kardeşim değilsin.